Merhaba arkadaşlar. Bugün ters dönmüşüm. Bugün size lazer çıkarımı ve beyaz göz göstereceğiz. Aleykümselam, aleykümselam. Hadi hemen göstereyim. Şimdi Blockbuster'ı açıyorsunuz. Buradan istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Steve olur, Alex olur. Sonra edit'e basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi grafik bas. İlk önce beyaz göz göstereceğim. Şimdi böyle buradan e-mail seçiyoruz. Benim seçtiğim. Sonra buradan benim bastığım, evet. Sonra nerede lan? Bu şimdi neredeydi? Flick değil. Image, beyaz göz. Anane. Dur. Şu an ayarlamadım ben onu. Salak gibi. Bir bok yaptım. Yanlış yaptım bunu da amına. Neyse, here. Bir daha yapalım. Videonun uzun olmasını da istemiyorum. Image, beyaz göz. Şunları kapatın. Heh. Şuradan şimdi gözünüzü ayarlayın. Yani uyan. Gözünüze göre uyan. Şu an bu çok büyük, o yüzden biraz biz şunu 0.2 olur gibi. Nokta 2. Heh, tam olur bu. 0.1 olur mu? Nokta 15. Durun bakalım olacak mı? Arkadan video sesleri geliyor. Oldu mu bakalım? Oldu gibi. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz göz.
Şimdi bunu istediğiniz bu arada skin yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Heh. İnşallah çökmez. Ben bu skinle yapacağım. Kanka ben sesten mi çıktım acaba? Dur sorayım şuna. Macera kim? Şimdi ne yapıyor bu salak ya? Neyse. Şundan oluşturuyoruz. Bunu reset yapıyoruz. Ve şunu nerede o? Bu mu? Heh, bunu yapıyoruz. Sonra bunu kaldırıyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Anane. Siyah ekran oldu azıcık. Neyse de. Heh, left arm 41. Bunu da 41 yok, HC ama ekliyoruz. Şimdi V yapın bunu. Material değil de body part. Şimdi bunu da heat yapıyoruz. Buradan bunlar değil. Bunu seçiyoruz. Sonra shift block. Aga. Dur bekle bekle. Olmadı. Elimize bundan almak gerek. Bir daha başka yapıyoruz. Hızlıca yapalım abi. Boş konuşmayalım. Evet. Bunları indiriyoruz.
Ya bu mal ne yapıyor Allah aşkına? Şimdi geliyorsunuz, bunu uzatabildiğiniz kadar değil. Biraz fazla uzattık. Bunu bu boyut yeter bence. Hayır ya. Yeniden göze koyalım. Sonra bunu kopyalayın. Şunu silin. Aga. Yine aynı hatayı yaptım. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şuna 1 milyon TL dedi. Ay 1 milyon kere dedim. Bakın eliniz böyle oluyor ama onun gibi hareket ettiremiyoruz. Piç öğretmeni çünkü. Bakın gözünü böyle. Şimdi Macro Keybind'e giriyoruz. Slash effect. Effect. Iceman. Minecraft 2.poison 9910 slash effect Iceman. Aga yanlış yazmış. Mal bu çocuk he.
Ya mal, aptal mal ya. Harbi mal. Aptalın önde gideni. Öyle ben ne yaptım? Şunu şöyle şuraya koy. Mal ya, harbi mal.
Efendim hala. Ne hala?
Gördüğünüz gibi hasar almaya başladı. Aptal valla. Vallahi aptal ya. Dostlarım, siz abone olmayı, olup like atmayı unutmayın. Lütfen Discord'a gelin ve video alın başvurusu atın. Böyle mal arkadaşlarla video çekmeyi hiç sevmiyorum vallahi. Üf, başlarım ben buna. Ice Man.